Bir pencere kırıldığında, içeri sadece rüzgar girmez. Eylül rüzgarı serin, biraz da hüzünlü esiyordu. Zeynep Hanım, otuz yıllık evinin mutfağında çay demlerken, eski pencereden gelen rüzgar perdeyi hafifçe dalgalandırdı. Camın köşesindeki çatlak aylar önce oluşmuştu. Bir ara yaptırırım demişti. Ama o ara hiç gelmemişti. Artık evde yalnızdı. Kızı Derya, iki yıl önce hayata veda ettiğinde, evdeki her şey durmuştu. Sadece saat tıkırdıyor, rüzgar sızıyor, duvarlar sessiz ağlıyordu. Tam o sırada kapı çaldı. Ağır, tanıdık bir ses. Kapıyı açtığında karşısında Mert vardı. Derya'nın eşi. Elinde küçük bir alet çantası, yüzünde yorgun ama kararlı bir ifade. "Selamünaleyküm Zeynep teyze," dedi sessizce. "Aleykümselam oğlum," dedi kadın, şaşkın ama sevinçli bir tonda. "Hayırdır? Bu ne hal?" Mert göz ucuyla kırık pencereye baktı. "Geçen hafta yan komşu söylemiş, cam çatlamış. Dedim, gelip bakayım." Kadın istemsizce gülümsedi. "Uğraşma oğlum, ben hallederim." "Yok teyze," dedi Mert, hafifçe gülerek. "Sen halledemezsin, çünkü hiç halletmiyorsun." O an evin içinde yıllar sonra ilk defa bir kahkaha yankılandı. Ne çok özlemişti bu sesi, bu doğallığı. Mert içeri girdi, ayakkabılarını çıkardı, çantayı yere koydu. Pencereye yaklaşıp dikkatle baktı. Cam çatlamış ama çerçeve de gevşemiş. Yağmur girerse daha kötü olur. Kadın perdeyi tuttu, sessizce izledi onu. Mert'in hareketlerinde hem güven hem bir hüzün vardı. Elindeki tornavidayı sıkıca tutarken, sanki sadece pencereyi değil, kendi içini de onarmaya çalışıyordu. Bir süre konuşmadılar. Sadece aletlerin sesi, rüzgarın uğultusu, sobadaki odunların çıtırtısı. Sonra Zeynep Hanım çay tepsisini getirdi. "Bir mola ver, üşümüşsündür." Mert, çay bardağını aldı, teşekkür etti. "Elin titriyor," dedi kadın farkında olmadan. "Yok," dedi Mert, gülümsemeye çalışarak. "Alışkanlık belki." Kısa bir sessizlik. Sonra kadın, sesi titrek ama samimi bir tonda sordu. "Bunca zaman hiç uğramadın. Niye şimdi?" Mert bir an durdu. Camın kenarındaki çatlağa baktı. "Ben de bilmiyorum," dedi. "Belki de tamir etmem gereken tek şey bu pencere değildir." Kadın sustu. Sanki kalbine dokunan bir şey geçmişti. Ne diyebilirdi ki? O da biliyordu. Bu evde tamir edilmesi gereken tek şey cam değildi. Mert akşama kadar çalıştı. Yeni çerçeve taktılar, eski perdeyi yıkadılar.
Birlikte sessizce yaptılar her şeyi. Ama o sessizlikte öyle bir anlaşma vardı ki, kelimelere gerek yoktu. Akşam çökerken dışarıda ince bir yağmur başladı. Mert elini camın üzerinde gezdirdi. Artık sızdırmaz, dedi gururla. Kadın başını salladı. Eline sağlık oğlum. Derya olsa gurur duyardı seninle. O an, iki çift göz buluştu. Ne aşk, ne yasak, ne suç vardı o bakışta. Sadece anlayış. İki yalnız kalbin birbirini tanımasıydı bu. Mert çantasını toplarken kadın sordu. Yemek yiyeceksin değil mi? Zeytinyağlı fasulye yaptım. Olur, dedi Mert. Ev yemeği kokusunu özlemişim. Masaya oturdular. Yemek boyunca çok konuşmadılar. Ama her lokmada, her sessizlikte bir yakınlık vardı. İnsanca, sade, sessiz bir bağ. Yemekten sonra Mert kalktı, teşekkür etti. Camı yarın tekrar kontrol ederim, dedi. Kadın gülümsedi. Sen yeter ki gel, pencereyi boş ver. Mert bir an durdu, kadının yüzüne baktı. O cümlede ne kadar çok anlam gizliydi. Bir anne yüreğinin sıcaklığı, bir yalnız kadının duası ve bir adamın yeniden nefes alma isteği. Kapıdan çıkarken Mert başını eğdi. Allah razı olsun teyze, dedi. Ben senden razıyım oğlum, dedi kadın yavaşça. Kapı kapandı. Kadın pencereden baktı. Yağmur camın yeni çerçevesinden süzülüyordu. Rüzgar artık içeri girmiyordu. Ama onun yerini başka bir şey almıştı. Bir huzur, bir sıcaklık, bir ses. Hayat hala burada. Ertesi sabah Zeynep Hanım erkenden uyandı. Evde yeni bir his vardı. Sanki gece boyunca biri evi havalandırmış, bütün eski kokuları dışarı bırakmış gibiydi. Pencere sağlamdı artık. Rüzgar içeri girmiyor. Perde sessizce dalgalanıyordu. Ama onun kalbine giren bir şey vardı. Adı yoktu. Sadece huzur. Kahvaltı hazırlarken aklına Mert geldi. Camı yarın tekrar kontrol ederim, demişti. Ama herhalde öylesine söylemiştir, diye düşündü. Yine de, kahve pişirirken iki bardak koydu. Alışkanlık işte, belki gelir, belki gelmez. Saat on biri geçerken kapı çaldı. Kadın istemsizce gülümsedi. Açtığında karşısında Mert'i gördü. Elinde küçük bir poşet, içinde simit, peynir, zeytin. Sabah kahvaltısı getirdim, dedi. Kadın şaşkın ama mutlu bir tonda cevap verdi. Ben de yeni demlik koymuştum. Tam zamanında geldin. Mutfakta oturdular, sade bir sofra. Her şey çok sıradandı. Ama ikisi için bu sessizlik bile kıymetliydi. Zeynep Hanım çayı doldururken sordu. İşin gücün ne oldu?
Mert omuz silkti. Biraz ara verdim teyze. Zaten kafam doluydu. İnşaatta çalışıyordum ama ellerim titriyor artık. Pek tutmuyor aletleri. Kadın başını salladı. Yorgunsun oğlum. Kalp yorgunluğu ellerden belli olur. O cümle Mert'in içine işledi. Böyle şeyleri kimse fark etmemişti şimdiye kadar. O da yıllardır kimseye içini açmamıştı. Ama bu kadının sözlerinde yargı yoktu. Sadece anlayış. O günden sonra Mert daha sık uğramaya başladı. Bir gün kapı kolunu tamir etti. Başka gün eski radyoyu. Bazen sadece bir çay içmek için geldi. Her gelişinde ev biraz daha canlı oldu. Sobanın sesi, çayın kokusu, rüzgarın sesi. Hepsi yeniden yaşama işareti gibiydi. Bir akşam üzeri, gökyüzü morarmış, hafif yağmur başlamıştı. Mert, elinde küçük bir kutu ile geldi. "Ne bu?" dedi kadın. "Camın köşesine süreceğimiz macun. Daha dayanıklı olur." Kadın güldü. "Sen hala o pencereyle uğraşıyor musun?" "Evet," dedi Mert. "Çünkü bazen bir şey tam görünse de, içinde hala çatlak kalır." Kadın sustu. Bu cümlede bir pencere değil, kalp vardı. Ama söylemedi. Sadece sessizce eline bir havlu uzattı. Onlar konuşmadan anlaşıyorlardı artık. Bazen çay içerken aynı anda bardağa uzanıyor. Sonra utanıp geri çekiliyorlardı. Kelimeler gereksizdi. Gözlerin söylediğini ağız tekrarlamaya cesaret edemiyordu. Bir gün, akşam ezanından hemen sonra, elektrikler gitti. Ev karanlığa gömüldü. Zeynep Hanım mum ararken, Mert elinde küçük bir fenerle geldi. Işık yüzüne vurduğunda, kadının gözleri parladı. "Sen her defasında ışıkla geliyorsun," dedi kadın gülerek. Mert cevap vermedi. Ama o gülümsemeyi uzun süre unutamadı. O gece uzun sürdü. Mum ışığında eski fotoğraflara baktılar. Birinde Derya vardı. Düğün günü, beyaz gelinliğiyle. Zeynep Hanım'ın sesi kısıldı. Ne güzeldi o gün. Herkes gülerdi. Mert başını eğdi. Ben o gün onun gözlerinde başka bir şey görmüştüm. Sanki bana değil, hayata gülümsüyordu. Ve ben o gülüşü koruyamadım. Kadın elini masanın üzerine koydu. "Hayatı kimse koruyamaz oğlum," dedi yumuşakça. "Biz sadece hatıraları yaşatırız." Uzun bir sessizlik oldu. Sadece mumun alevi titriyordu. Sonra Mert, neredeyse fısıltıyla sordu. "Sen hiç affedebildin mi?"
Kadın gözlerini kapadı. Zamanla, dedi. İlk başta Allah'ı suçladım. Sonra kendimi. Ama sonunda anladım. Bazen kaderi affetmek, insanı hayatta tutar. Mert başını salladı. Belki o da o anda kendi içindeki affi bulmuştu. Gecenin sonunda Mert kalktı. Mumun ışığında kapıya kadar geldi. Yarın gelirim, dedi kısık sesle. Kadın hafifçe gülümsedi. Camı değil, kendini tamir et oğlum. Ben buradayım. Kapı kapandı. Dışarıda yağmur yeniden başladı. Kadın pencereye yaklaştı. Yeni çerçeveden yağmur damlaları kayıyordu. Cam sağlamdı. Ama içindeki kırık artık onarılmış gibiydi. O gece ilk defa rahat uyudu. Rüyasında Derya'yı gördü. Kızı gülümsüyordu. Elinde bir pencere camı tutuyordu. Anne diyordu. Artık rüzgar girmiyor, değil mi? Kadın ağlayarak gülümsedi rüyasında. Hayır kızım, artık girmiyor. Kış yavaş yavaş geliyordu. Bahçedeki son yapraklar da düşmüş, rüzgar artık kuru dalların arasından uğuldamaya başlamıştı. Zeynep Hanım sabah erkenden kalkıp sobayı yaktı. Evde artık bir düzen vardı. Sessiz ama sıcak. Kapı her hafta iki üç kez çalıyordu. Kim olduğunu tahmin etmek zor değildi. Mert, alışkanlık haline getirmişti artık. Bazen elinde odun getirir. Bazen manavdan aldığı elmalarla gelirdi. Her gelişinde sadece uğradım derdi. Ama kadın bilirdi. İnsan bazı evlere uğramaz, dönmek için gelir. O gün hava soğuktu. Mert elinde bir çaydanlıkla geldi. Su borusu donmuş olabilir, dedi. Bir bakayım, sonra içeri ısınırım. Kadın gülümsedi. İçeri gel, soğukta üşüyeceksin. Mert eğilip ayakkabılarını çıkardı. Benim için değil, dedi. Bu ev için geliyorum artık. Boş kalmasın diye. O cümle, Zeynep Hanım'ın kalbinde yankılandı. Evet, bu ev uzun zaman boş kalmıştı. Sadece duvarları değil, sesi de. Ama şimdi, sanki nefes alıyordu yeniden. Mutfağa geçtiler. Kadın çorba koydu. Mert bir tabureye oturdu. Pencerenin önünden sızan ışık ikisini de aydınlatıyordu. Kadın birden fark etti. O pencere, aylar önce tamir edilen o pencere. Artık onların hikayesinin bir parçası olmuştu. Cam hala sağlam mı? Diye sordu. Mert gülümsedi. Cam sağlam. Ama senin perden biraz solmuş. Zaman soldurur her şeyi, dedi kadın. Bazen hatıraları bile. Mert başını salladı. Evet ama bazı hatıralar, renk solsa da kokusunu kaybetmez.
O anda aralarında derin bir sessizlik oldu. Ne biri bir şey söyledi, ne diğeri baktı. Ama ikisi de aynı şeyi düşündü. Derya'yı. Onların arasında hala onun sesi, onun gülüşü dolaşıyordu. Bir süre sonra kadın pencerenin kenarına gitti. Dışarıda hafif kar başlamıştı. "Bak," dedi. "Kar yağıyor." Derya küçükken her kar yağışında kapıya koşardı. Mert yaklaştı, omzuna hafifçe baktı. "Evet," dedi. Karı ilk o severdi. "Kar, gökyüzünün affıdır, derdi bana. Kadın gözlerini kapadı. İlk defa o cümlede bir huzur hissetti. Sanki gerçekten gökyüzü affetmişti artık. Birlikte sessizce dışarı baktılar. Kar taneleri cama dokunuyor, hemen eriyordu. Mert elini cama koydu. "Artık soğuk değil," dedi. Kadın hafifçe gülümsedi. Çünkü içeride ateş var. O gün uzun sürdü. Zeynep Hanım geçmişten bahsetti. Mert dinledi. Hiç bölmeden, hiç yargılamadan. Her anlatılan anı, kadının yüreğindeki yükü biraz daha hafifletti. Akşam olduğunda kadın yorgun ama huzurluydu. Mert kalkarken, kapı eşiğinde durdu. "Elimden geldiğince uğrarım," dedi. Kadın cevap vermedi. Sadece başını salladı. Ama içinden geçirdi. Artık uğrama değil, gelme zamanı senin için. O gece kadın uzun süre uyuyamadı. Düşündü. Belki Allah, insanın hayatına bazı kişileri, tesadüf gibi değil, tamir için gönderiyordu. Bazı insanlar gelir, bir pencereyi onarır. Ama giderken insanın içindeki rüzgarı da dindirir. Sabah olduğunda evin her köşesi huzurluydu. Sobanın çıtırtısı, kahve kokusu, karın sessizliği. Her şey tam yerindeydi. Kadın aynaya baktı. Gözlerinin kenarında çizgiler derinleşmişti ama bakışında ışık vardı. O an, pencereye yaklaşıp elini cama koydu. Soğuk değildi. Kendine fısıldadı. Artık hiçbir şey kırık değil. Bahar gelmişti. Kar erimiş, bahçenin kenarından yeşil filizler baş göstermişti. Zeynep Hanım pencerenin önüne bir saksı koydu. İçine fesleğen ekti. Toprağı karıştırırken elleri titriyordu. Ama kalbi sakindi. Mert bir süredir gelmiyordu. İşi yoluna girmiş, şehir dışında bir şantiyede çalışmaya başlamıştı. Ara sıra telefon eder. "İyiyim teyze, pencere hala sağlam mı?" diye sorardı. Kadın her defasında gülümseyerek, "Çok şükür, hala ayakta" derdi. Aslında pencereden çok, kendi yüreğini kastederdi. Bir pazar sabahı kapı çaldı. Zeynep Hanım kapıyı açtığında karşısında Mert'i gördü. Yüzü esmerleşmiş, elleri nasırlı ama gözleri aynı sıcaklıktaydı. "Elimde küçük bir şey var," dedi çekingen bir gülümsemeyle. Poşetten küçük bir cam parçası çıkarıp gösterdi. "Şantiyede buldum," dedim, "bizim pencereye benziyor."
Kadın parçayı aldı, ışığa doğru tuttu. Cam güneşi kırıyor, duvara küçük renkler yayıyordu. Baksana dedi. Işığı kırıyor ama yine de güzelleştiriyor. Demek her kırık, ışığı farklı yansıtıyor. Mert sessizce başını eğdi. Belki biz de öyleyiz teyze. İkisi de bir süre sustular. Sonra Mert bahçeye baktı. Toprak yeniden canlanmış, dedi. Her şey geri geliyor gibi. Kadın yavaşça gülümsedi. Her şey değil oğlum, dedi. Bazıları geri gelmez. Ama biz onların yerine bir dua bırakırız. O gün birlikte bahçede çalıştılar. Kadın fesleğenleri dikti, Mert saksıları taşıdı. Arada çay içtiler, eski günlerden konuştular. Her cümlede bir hafiflik vardı artık. Acı değil, şükür. Akşamüstü gökyüzü turuncuya dönerken, Mert vedalaşmak üzere hazırlandı. Yarın dönmem gerekiyor, dedi. Kadın başını salladı. Allah yolunu açık etsin, dedi. Sonra ekledi. Sen geldikten sonra bu ev hiç soğumadı. O cümlede bir teşekkürden fazlası vardı. Bir hayatın içinde yeniden nefes alma şükrü. Mert bir an durdu, kadının ellerine baktı. Senin sayende ben de soğumadım teyze, dedi. Artık cam değil, kalp tamir ettim ben. Kadın gözlerini indirdi. Kalp tamir olmaz oğlum, dedi yavaşça. Ama bir başkasının ateşiyle ısınır. O an Mert anladı. O ateş aşktan değil, merhametten geliyordu. Ve o merhamet her şeyi değiştirmişti. Kapıya geldiler. Güneş tam batarken pencere bir anlığına parladı. O ışık ikisine de vurdu. Kadın o ana baktı ve fısıldadı. Görüyor musun? Bu cam artık kırık değil. Mert gülümsedi. Evet, dedi. Çünkü artık rüzgar değil, ışık giriyor içeri. Bir an sessiz kaldılar. Sadece rüzgarın hafif sesini ve uzaktan okunan akşam ezanını duydular. Sonra Mert adım attı, kapıdan çıktı. Ama bu defa arkasına bakmadı. Çünkü biliyordu. Artık gitmek ayrılık değildi, tamamlanmaydı. Kadın pencerenin önüne oturdu. Fesleğenin üzerinde güneşin son ışığı parlıyordu. Elini cama koydu. Cam sıcaktı. Kendine fısıldadı. Artık hiçbir şey kırık değil. Sonra gözlerini kapadı. Derya'nın gülüşü, Mert'in sesi, evin sessizliği. Hepsi birlikte tek bir melodiye dönüştü. Bir pencerenin ardında başlayan hikaye, artık kalpte tamamlanmıştı.